Ne durumda olursan ol, Kur'an'dan ne okursan oku, ne iş yaparsanız yapın, kuşkusuz o işe daldığınız an biz üstünüzde tanığız. Çünkü ne yerde ne gökte zerre miktarı bile olsa hiçbir şey Rabbinden gizli kalmaz. Bundan ne daha küçüğü ne de daha büyüğü yoktur ki açık bir kitapta yazılı bulunmasın. Eğer doğru sözlüyseniz söyleyin bakalım. Eğer size Allah'ın azabı gelecek ya da kıyamet saati gelip çatacak olsa, o anda Allah'tan başkasına mı yalvarırsınız? Hayır. Elbette ki yalnız Allah'a yalvarırsınız. O da kaldırılmasını istediğiniz belayı dilerse kaldırır, siz de ortak koştuğunuz şeyleri unutursunuz. Biz senden önceki toplumlara da elçiler göndermiş ve onları alçak gönüllü olmaları için darlığa ve hastalığa uğratmıştık. Keşke onlar kendilerine azabımız geldiğinde alçak gönüllü olabilselerdi. Aksine kalpleri katılaşmıştı. Çünkü şeytan yapmakta olduklarını onlara güzel göstermişti.
İnsan ne kadar güçlü olduğunu sanırsa sansın, aslında Rabbine muhtaç bir varlıktır. Nefes alması, yürümesi, konuşması, hatta gözlerini açması bile onun izniyledir. Ama gaflete düşen, sahip olduğu her şeyi kendi kazandığını zanneder. Oysa bir kalp atışını bile kontrol edemeyen insan, nasıl olur da kendini büyük görebilir? Bak etrafına. Toprak bir zamanlar kibirle yürüyenleri yuttu. Saraylarda yaşayanlar şimdi bir avuç toprak altında sessizce yatıyor. Güvendikleri güçleri, malları, şöhretleri hiçbirine fayda vermedi. Ölüm gelip çattığında ne vakit isteyebildiler, ne de bir nefes fazla alabilmek için çare bulabildiler. Ey insan! Sen de aynı yoldasın. Bir gün bu dünyadan ayrılacak, Rabbinin huzuruna çıkacaksın. Peki ona neyle gideceksin? Amellerinle mi yoksa boş bir ömürle mi? Bugün secdeye varmayan baş, yarın pişmanlıkla eğilecek. Bugün Rabbini unutan, yarın onun rahmetine en çok muhtaç olan olacak. O halde dünya nimetlerine aldanma ve kalbini Rabbine yönelt. Çünkü ondan başka ne sığınacak bir kapın var ne de ebedi kurtuluşun.
Kim isteyerek bir iyilik yaparsa iyi bilsin ki Allah onun karşılığını veren ve her şeyi çok iyi bilendir. Ve insanoğluna da şöyle seslenilmiştir. Yüzünü batıl olan bütün inançları terk ederek gerçek dine çevir ve asla Allah'a ortak koşanlardan olma.
Allah'ın dışında sana ne bir yarar sağlayacak ne de bir zarar verecek olanlara dua etme. Eğer böyle yapacak olursan, o zaman sen gerçekten zulmedenlerden olursun. Allah bir kenti örnek olarak vermektedir. Bu kent güven ve huzur içindeydi ve kendisine her yerden rızkı bolca geliyordu. Ancak bu kentin insanları Allah'ın nimetlerine nankörlük etti. Bunun üzerine Allah onlara yaptıklarından dolayı açlık ve korku elbisesi giydirdi. Bir zamanlar Rabbin meleklere, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti de, onlar, bizler seni överek tesbih ve takdis edip dururken, sen orada bozgunculuk yapacak ve kan dökecek birini mi yaratacaksın diye sormuşlardı. Allah da onlara, hiç kuşkusuz ben sizin bilmediklerinizi bilirim diye cevap vermişti. Allah Adem'e bütün isimleri öğretmiş, sonra eşyayı meleklere sunmuş ve şöyle demişti. Eğer siz sözünüzde doğruysanız onların isimlerini bana bildirin. Melekler de, ey Rabbimiz, seni tenzih ederiz. Bizim senin bize öğrettiklerinden başka bilgimiz yoktur. Hiç kuşkusuz sen en iyi bilen, tam hikmet sahibi olansın demişlerdi. Öyle kimseler vardır ki, onların ne ticaret ne de alışverişle uğraşmak, Allah'ı anmaktan, namazı kılmaktan ve zekatı vermekten alıkoymaz. Onlar kalplerin ve gözlerin dehşetle döneceği bir günden korkarlar. Şüphesiz Allah onları yaptıklarının en güzeliyle ödüllendirecek ve hatta lütfuyla kendilerine daha fazlasını da verecektir. Çünkü Allah dilediğine hesapsız rızık verir. Biz göğü, yeri ve ikisi arasındakileri boş yere yaratmadık. Bu inkar edenlerin düşüncesidir. Cehennemden dolayı inkarcıların vay haline. Yoksa biz inananları ve iyi işler yapanları yeryüzünde bozgunculuk yapanlarla bir mi tutacağız? Ya da Allah'tan korkanları yoldan çıkmış olanlarla bir mi tutacağız? Bu Kur'an, ayetlerini okuyup düşünmeleri ve akıl sahiplerinin öğüt almaları için sana indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Rabbiniz dedi ki, bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Şüphesiz bana ibadeti bırakıp büyüklük taslayanlar, aşağılanmış olarak cehenneme gireceklerdir.
Allah içinde dinlenesiniz diye geceyi, görmeniz için de gündüzü yaratandır. Çünkü Allah insanlara karşı lütuf sahibidir. Ama insanların çoğu şükretmezler. İşte her şeyin yaratıcısı olan Rabbiniz Allah budur. Ondan başka ilah yoktur. Siz nasıl oluyor da döndürülüyorsunuz? Eğer Allah seni dara sokacak olursa, ondan başka onu giderecek kimse yoktur. Sana bir iyilik dileyecek olsa, onun lütfunu geri çevirecek de yoktur. O lütfunu kullarından dilediğine verir. O çok bağışlayan, çok merhametli olandır. Eğer Allah kullarına rızkı bolca verseydi, yeryüzünde azarlardı. Ancak O rızkı dilediği ölçüde indirmektedir. Gerçekten O, kullarından çok iyi haberdar olan, çok iyi görendir. O, insanlar umutlarını kestikten sonra yağmuru indiren ve onu her tarafa yayandır. O gerçek koruyucudur, çok övülendir. İnsanlara zulmedenlere ve yeryüzünde haksız yere taşkınlık yapanlara ceza vardır. İşte bunlar için can yakıcı bir azap vardır. Kim sabreder ve bağışlarsa, kuşkusuz bu yapılmaya değer işlerdendir. Allah kimi doğru yoldan saptırırsa, artık bundan sonra onun için bir koruyucu yoktur. Azabı gördüklerinde, zulmedenlerin dünyaya geri dönmeye bir yol yok mudur dediklerini göreceksin. Bu hayvanlarda belli bir süreye kadar sizin için bir takım faydalar vardır. Sonra bunların varacağı yer Beyt-i Atik'tir. Biz her topluma bir kurban ibadeti, bir kulluk biçimi koyduk ki, Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği hayvanların üzerine onun adını ansınlar. Sizin ilahınız tek ilahtır. Bu yüzden kendinizi ona teslim edin. Sen Allah anıldığında kalpleri ürperen, başlarına gelene sabreden, namazı kılan ve kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda bağışta bulunan alçak gönüllüleri müjdele. Her kişi için önünde ve arkasında Allah'ın buyruğuyla onun bütün davranışlarını izleyen ve kaydeden melekler vardır. Hiç kuşkusuz Allah bir toplumu, o toplumun bireyleri kendilerini değiştirmedikçe değiştirmez. Allah bir topluma hak ettikleri zaman kötülük dileyince de artık ona hiç kimse engel olamaz. Çünkü onlar için Allah'tan başka bir koruyucu da yoktur. Kuşkusuz ki içinde yol gösterme ve nur bulunan Tevrat'ı biz indirdik. Kendilerini Allah'a teslim etmiş peygamberler, Yahudilere ona dayanarak hüküm verirlerdi.
Aynı şekilde Allah'ın kitabını korumaları kendilerinden istendiği için Rablerine teslim olmuş bulunan zahitler ve bilginler de onunla hüküm verirlerdi. Hepsi onun gerçek olduğuna tanıktılar. Öyleyse insanlardan değil, benden korkun ve ayetlerimi az bir bedel karşılığında satmayın. Çünkü kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse, işte onlar inkar edenlerdir.
İnsan zanneder mi ki ölümünden sonra biz kemiklerini toplayıp onu diriltmeyeceğiz? Evet, toplarız. Hem de parmak uçlarına varıncaya kadar eski halinde düzenleriz. Fakat insan suç işleyip durmak için önündeki kıyameti inkar etmek ister de, ne zamanmış o kıyamet günü diye alay eder.
Ona ayetlerimiz okunduğunda o öncekilerin masalları der. Hayır, doğrusu onların yapmış oldukları şeyler kalplerinin üzerine pas olmuştur. Hayır, onlar o gün Rablerinden bir perdeyle ayrılmış olacaklardır. Sonra onlar mutlaka cehenneme gireceklerdir. Sonra da işte yalanlamakta olduğunuz şey budur denilecek. Eğer Allah insanları yapmış oldukları kötülüklerden dolayı hemen cezalandırsaydı, yeryüzünde tek canlı bırakmazdı. Ama O onları belli bir süreye kadar ertelemektedir. Bununla birlikte onlar, süreleri geldiğinde onu ne bir an erteleyebilirler, ne bir an öne alabilirler. Ta-ha! Biz bu Kur'an'ı sana sıkıntı çekesin diye değil, ancak Allah'tan korkacaklara bir öğüt, bir uyarı olması için indirdik. Gerçek şu ki bu Kur'an, yeri ve yüce gökleri yaratan ve arşa yerleşmiş olan çok merhametli Allah tarafından indirilmiştir. Göklerde, yerde, bu ikisinin arasında ve toprak altında bulunanlar O'nundur. Eğer sen sözü açıktan söylersen, bilesin ki O gizliyi de, gizlinin gizlisini de bilir. Allah kendisinden başka ilah olmayandır. En güzel isimler O'nundur. İnsanları arkadan çekiştirenin, kaş-göz işareti yaparak onlarla alay edenin vay haline. Mal toplayan, onu durmadan sayan ve malının kendisini ebedi kılacağını sanan kimsenin de vay haline. Hayır, o mutlaka hutameye atılacaktır. Sen hutamenin ne olduğunu nereden bileceksin? O, Allah'ın yüreklere işleyecek olan tutuşturulmuş bir ateşidir.
Her kim bu geçici dünya hayatını isterse, biz dilediğimize dilediğimiz kadar vermekte gecikmeyiz. Ama sonra yerini cehennem yaparız. Kınanmış ve kovulmuş olarak oraya girer. Buna karşılık kim de ahireti ister ve inanarak onu elde etmek için gerekli çabayı gösterirse, işte öylelerinin Allah katında çalışmalarının karşılığı verilir. Hepsine, dünyayı isteyenlere de, ahireti isteyenlere de Rabbinin nimetlerinden veririz. Çünkü Rabbinin nimetleri kısıtlanmış değildir. Ayetlerimiz hakkında ileri geri konuşmaya dalanları gördüğünde, onlar başka bir söze geçinceye kadar kendilerinden uzak dur. Bununla birlikte eğer şeytan sana unutturacak olursa, hatırlar hatırlamaz bu zulmedici toplumla oturmanı sürdürme. Allah'tan korkanlar, onlardan dolayı hiçbir şekilde sorumlu değildir. Ama sakınırlar diye bu bir hatırlatmadır. Yemin edip duran aşağılık kimseye, kusur arayıp kınayana, durmadan söz taşıyana, sürekli olarak iyiliği engelleyene, saldırgan günahkara, acımasız zorbaya ve buna ilave olarak mal ve birçok çocuk sahibi olduğu halde insanlara hiçbir yararı dokunmayana boyun eğme. O kendisine ayetlerimiz okunduğunda eskilerin masalları der. Biz yakında onun burnuna damga vuracağız. O halde sabret. Senin sabrın ancak Allah'ın yardımıyladır. Onlar için üzülme ve yapmakta oldukları kötü planlardan dolayı da kaygı duyma. Çünkü Allah kendisinden korkanlarla ve iyi iş yapanlarla birliktedir. Rabbinizden size indirilene uyun. Ama onu bırakıp başka koruyucuların ardından gitmeyin. Ne kadar da az öğüt alıyorsunuz. Biz nice kentleri yok etmişizdir. Onlara azabımız ya gece yatarlarken ya da öğle uykusundayken gelmiştir. Azabımız kendilerine geldiğinde söyledikleri söz, biz gerçekten zalim kimselermişiz demekten başkası olmadı. Hiç kuşkusuz biz, hem kendilerine elçi gönderilenleri, hem de gönderilen elçileri sorguya çekeceğiz ve elbette onlara bilgimiz altında gerçekleşmiş olan her şeyi anlatacağız. Çünkü biz onlardan uzak değildik.
O gün tartı gerçek olacaktır. Artık kimin tartıları ağır gelirse, işte onlar kurtuluşa erenlerdir. Kimin de tartıları hafif gelirse, onlar da ayetlerimize haksız olarak karşı çıkmalarından dolayı kendilerini ziyana sokanlardır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. İçinde hiçbir kuşku olmayan bu kitap, Allah'tan korkanları doğru yola ulaştıran bir kitaptır. Onlar gaybe inanırlar, namazı kılarlar, kendilerine vermiş olduğumuz rızıklardan Allah yolunda harcarlar. Onlar sana indirilene de, senden önce indirilmiş olanlara da inanırlar. Ve ahiret konusunda da kesin inanç sahibidirler. İşte onlar Rableri tarafından doğru yola ulaştırılanlardır. İşte kurtuluşa erenler de onlardır. Gözler onu göremez. Oysa o bütün gözleri idrak eder. O latiftir, haberdar olandır. Doğrusu size Rabbiniz tarafından basiretler verilmiştir. Artık kim gerçeği görürse kendi lehine, kim de gerçeği görmezlikten gelirse bu da kendi aleyhinedir. Ben sizin üzerinizde bir bekçi değilim. Böylece biz ayetleri geniş olarak açıklıyoruz ki, onlar sen ders almışsın desinler, biz de anlayan bir toplum için Kur'an'ı iyice açıklayalım. Amel defteri sağ tarafından verilen, gelin defterimi okuyun, çünkü ben zaten hesabımla karşılaşacağımı biliyordum diyecektir. O artık meyveleri kolayca toplanacak yüksek bir bahçede, hoşnut edici bir yaşantı içinde olacaktır. Kendisine, geçmiş günlerde yaptıklarınıza karşılık afiyetle yiyin, için denilecektir. Amel defteri sol tarafından verilense, keşke bana defterim hiç verilmeseydi. Hesabımın da ne olduğunu hiç bilmeseydim. Keşke ölüm her şeyin sonu olsaydı. Malım bana hiçbir yarar sağlamadı. Gücüm de benden yok olup gitti diyecektir. Sura üflendiğinde göklerde ve yerde olanlar Allah'ın diledikleri dışında öleceklerdir. Sonra sura bir kez daha üflenecektir. O anda bakarsın ki onlar kabirlerinden kalkmış beklemektedirler. O gün yeryüzü Rabbinin nuruyla aydınlanacak, amel defterleri ortaya konacak, peygamberler ve tanıklar getirilecekler. Onlar da hiçbir haksızlığa uğratılmadan aralarında adaletle hüküm verilecektir. Herkese yaptıklarının karşılığı tam olarak verilecektir. Çünkü Allah onların yaptıklarını en iyi bilendir.
Gerçekten bu Kur'an en doğru yola ulaştırmakta, iyi işler yapan inananlara kendileri için çok büyük bir karşılık olacağını ve ahirete inanmayanlara ise can yakıcı bir azap hazırladığımızı haber vermektedir. İnsan iyiliği istercesine kötülüğü istemektedir. Çünkü insan çok acelecidir. Biz gece ile gündüzü iki ayet olarak yarattık. Sonra gecenin ayetini sildik ve Rabbinizin lütfunu aramanız ve yılların sayısını ve hesabını bilmeniz için ışık veren gündüzün ayetini koyduk. Biz her şeyi ayrıntılı bir biçimde anlatmışızdır. İman edenler, keşke savaşmaya izin veren bir sure indirilseydi diyorlardı. Ama içinde açık bir şekilde savaştan söz edilen bir sure indirildiğinde, sen kalplerinde hastalık bulunanların, ölüm baygınlığına girmiş kimsenin bakışı gibi sana baktıklarını görürsün. Oysa boyun eğmek ve güzel bir söz söylemek onlar için daha uygun olurdu. Sonra iş kesinleştiğinde de Allah'a vermiş oldukları söze bağlılık gösterselerdi, bu kendileri için daha hayırlı olurdu. Demek ki siz yönetime gelecek olsanız, ülkede bozgunculuk çıkaracak ve akrabalık bağlarını koparacaksınız, öyle mi? İşte onlar Allah'ın lanetleyip sağır yaptığı ve gözlerini kör ettiği kimselerdir. Ey insan! Hiç kuşkusuz sen Rabbine kavuşmak için çabalayıp durmaktasın. Sonunda ona kavuşacaksın. O gün kitabı kendisine sağından verilecek olan kimse çok kolay bir hesap ile hesaba çekilecek ve ailesine sevinçli olarak dönecektir. Ancak kendisine kitabı arkasından verilecek olan kimse hemen ölmek için yalvaracak ama yine de alevli ateşe girecektir. Oysa o dünyada ailesinin yanındayken çok sevinçli, hiçbir zaman Rabbine dönmeyeceğini sanmıştı. Oysa gerçekten Rabbi onu görüyordu. O gün zalim kimse ellerini ısıracak ve şöyle diyecektir: Keşke ben de elçiyle birlikte aynı yolu tutsaydım. Keşke falanı dost edinmeseydim. Çünkü Kur'an bana geldikten sonra o beni ondan uzaklaştırdı. Zaten şeytan insanı yapayalnız ve yüzüstü bırakıverir. O gün elçi de şöyle diyecektir: Ey Rabbim! Kavmim bu Kur'an'ı büsbütün terk etmişlerdir. Biz her peygamber için suçlulardan bir düşman var etmişizdir. Doğruyu gösterici ve yardımcı olarak Rabbin yeter. Hakkında bilgi sahibi olmadığın bir şeyin ardına düşme. Çünkü kulak, göz ve kalp bunların her biri bundan sorguya çekilecektir.
Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü sen ne yeri yarabilirsin ne de boyca dağlara ulaşabilirsin. Bütün bunlar kötülüğü olan, Rabbinin katında çirkin görülen şeylerdir. İşte bunlar Rabbinin sana hikmetten vahyettikleridir. Sakın Allah'la birlikte başka bir tanrı edinme. Sonra kınanmış ve Allah'ın rahmetinden kovulmuş biri olarak cehenneme atılırsın. Faydasız sözler konuşmak ve gıybet etmek orucun sevabını giderir. Gıybet, ibadetlerin sevabını yok eder. Gıybetten sakınmak vaciptir. Zahmet çekerek, sıkıntılara katlanarak ibadet yapıp da bunun sevabını yok etmek büyük bir akılsızlıktır. Ameller Allah Teala'ya arz olunur. Gıybeti ve faydasız sözleri Rabbimizin huzuruna göndermemiz, edepten çok uzak bir davranıştır. Biz her insanın amelini kendi boynuna doladık. Kıyamet günü onun önüne açık bulacağı bir kitap getireceğiz ve kendisine, kitabını oku, bugün hesap görücü olarak sen kendi kendine yeteceksin diyeceğiz. Kim doğru yola ulaşırsa kendisi için ulaşmış olur. Kim de doğru yoldan sapacak olursa o ancak kendi zararına sapmış olur. Çünkü hiç kimse bir başkasının günah yükünü taşımaz. Bu yüzden biz bir elçi göndermedikçe azap edecek değiliz.
Temiz kalpli insanlara dikkat edin. Çünkü temiz kalpli insanlara her şey malum olur. Olacakları önceden hissederler. Aklından geçirdiği kişi arar. Rüyaları kesinlikle çıkar. Hisleri aşırı kuvvetlidir. Zor durumda mutlaka ilahi yardım alırlar. Zor durumda olanlara da yardım ederler. Ayağı uğurludur. Bereket getirir. Çocuklar ve hayvanlar onları çok sever. Küçük şeylerle mutlu olurlar. Hassas ruhları çabuk incinebilir. Hakkını yiyenlerin başına bir şey gelir ve onlara yanlış yapanlar mutlaka cezalarını bulur. Velhasılı temiz kalpli insanlar Allah'ın himayesindedirler. Kalbin temizse hikayen mutlu biter. Vesselam.
Altın ve gümüşü biriktirip de onları Allah yolunda harcamayanlara gelince, onlara can yakıcı bir azabı haber ver. O gün bu altın ve gümüşler cehennem ateşinde kızdırılır, bunlarla onların alınları, yanları ve sırtları dağlanır. İşte bu, kendiniz için saklayıp biriktirdiğiniz şeydir. Artık biriktirdiğiniz şeylerin azabını tadın denilir.
Bir cuma günü bir sahabe cuma namazına yetişmek için mescide doğru koşmaya başlar. Mescide varan sahabe abdest almak için çeşmeye yaklaşır. Ayakkabısını çıkarırken bir de bakar ki hiç farkına varmadan bir karıncayı ezmiş. Ağlar sahabe, ben bunun hesabını yarın mahşerde nasıl vereceğim diye hüngür hüngür ağlamaya başlar. Peygamber Efendimizin huzuruna gelir. Ey Allah'ın Resulü! Cuma namazına yetişmek için mescide doğru koşmaya başladım. Hiç farkına varmadan bir karıncayı ezerek öldürdüm. Bunun hesabı ağır mı diye ağlayarak sorar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey ashabım, sen şimdiye kadar bundan daha ağır bir suç işledin mi? Ya Resulallah, ben kızını diri diri gömen bir babayım, der sahabe. Peygamber Efendimiz sorar, nasıl yaptın anlat. Ya Resulallah, biz cahiliye devrinde kız çocuklarımızı diri diri toprağa gömerdik. Benim de bir kız çocuğum vardı. Annesine, bunu giydir, dayısına götüreceğim dedim. Kadın bunun ne demek olduğunu iyi bilirdi. Ciğerparesi, biricik evladı biraz sonra bir kuyuya atılacak ve orada çırpına çırpına can verecekti. Ne var ki kadının böyle bir canavarlığın önüne geçme imkanı yoktu. Yapabileceği tek şey için için ağlayıp kanlı gözyaşı dökmekti. Daha sonra hanımım dediğimi yaptı. Çocuk gerçekten dayısına gideceğini zannediyor ve cıvıl cıvıl koşuşuyordu. Çocuğun elinden tutup daha önce kazdığım bir kuyunun yanına getirdim. Ona kuyuya bakmasını söyledim. Tam kuyuya bakayım derken onu kuyuya yuvarladım. Fakat her nasılsa eliyle kuyunun ağzına tutundu. Bir taraftan çırpınıyor, diğer taraftan da babacığım üzerin toz oldu deyip elbisemi silmeye çalışıyordu. Buna rağmen bir daha yuvarladım ve onu diri diri toprağa gömdüm. Adam bunu anlatırken sevgili Peygamberimiz ve yanındakiler hıçkıra hıçkıra ağlıyorlardı. Orada oturanlardan birisi, "Be adam, Resulullah'ı çok üzdün" deyince Efendimiz adama bir daha anlat dedi. Adam olayı bir kere daha anlattı. İki cihan güneşi Peygamberimizin gözlerinden süzülen yaşlar mübarek sakalından aşağıya damla damla akıyordu. Peygamber Efendimiz olayı tekrar tekrar anlat demekle bunu anlatmaya çalışıyordu. İşte siz İslam'dan önce böyleydiniz. Kızını diri diri toprağa gömen kimselerdiniz. İslam öncesi kömür ve demir gibiydiniz. Şimdi ise altın ve elmas gibisiniz.
Dün kızını diri diri gömen biri, bugün bir karıncayı ezdiği için onun hesabını yapıyor. İşte size getirdiğim din budur. Tekrar tekrar anlattırdım ki, İslam'ın size kazandırdığı insanlığı, güzel özellikleri bir kere daha hatırlayın. Müslüman olduğumuz için binlerce kez şükürler olsun. Mevlam hepimizi iman şuuruyla, kıyamet gününde iyi insanlarla, peygamberlerle, velilerle ve salih kullarıyla birlikte eylesin. Allah hepimizin duasını kabul eylesin. Yüce Allah dualarımızı, ibadetimizi, namazımızı kabul eylesin. Allah herkesin tövbesini kabul eylesin.
İsa, annesi Hazreti Meryem'den babasız olarak mucizevi bir şekilde doğmuştur. Allah onu peygamber olarak İsrailoğullarına göndermiştir. Beşikteyken konuşmuş, ölüleri diriltmiş, hastaları iyileştirmiş ve Allah'ın izniyle birçok mucize göstermiştir. Tevrat'ı tasdik etmiş ve İncil'i getirmiştir. Yahudiler onun peygamberliğini kabul etmemiş ve onu öldürmek istemişlerdir. Ancak Allah Hazreti İsa'yı göğe yükseltmiş, onun yerine başka birini benzeterek çarmıha gerdirmiştir. İsa peygamber kıyamete yakın tekrar yeryüzüne inecek ve hak dini yayacaktır. İslam'a göre Hazreti İsa Allah'ın kulu ve peygamberidir. Tanrı veya Tanrı'nın oğlu değildir.
Hz. Nuh aleyhisselam bir kadını ağlarken gördü, ona dedi ki, neden ağlıyorsun? Kadın cevap verdi, oğlum gün yüzü görmedi, genç yaşta gitti. Nuh aleyhisselam tekrar sordu, kaç yaşındaydı senin oğlun? Kadın dedi ki, 250 yaşındaydı. Nuh aleyhisselam tebessüm etti ve şöyle dedi, öyle bir zaman gelecek ki, insanlar az bir zaman yaşayacak, 60-70 yıl ömürleri olacak. Deyince kadın şöyle cevap verdi, onlar evde yapacak mı? Nuh aleyhisselam cevap verdi, bu ömür için hem de en alalarını yapacaklar dedi. Kadın cevaben dedi ki, ben onların yerinde olsam iki kazık çakar, üzerini örter, Rabbimi hamd ile tesbih ederim.